Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün benim bir bugün kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yaşlı dedelerin yazlığına geldik beyler arkadaşlar. Çok yorulduk felaket. Ee, T S M'lerin oradakinin yazlıktan çıktık beyler. iki saat araba uzun, çok uzun sürdü beyler. Görmüş olduğunuz gibi de arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yazlığa geldik beyler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de şarkıya geldik. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ee, yaşlı dedeler yeni yatak almışlar arkadaşlar. Bunun için hayırlısıyla diliyorum arkadaşlar. Nasıl olmuş, beğendiniz yatağı? Yorumlarınıza yazın, belirtin beyler arkadaşlar. Handiren de öyle de söyle. <sighs> Arkadaşlar çok yoruldum felaket. üç saatten sabahtan beri yoldayız beyler. Yani öyle diyeyim beyler arkadaşlar. Handiren de öyle de söyleyeyim. Baksana abi. <sighs> Sabahtan beri İstanbul'dan, Tekirdağ'dan, Yeni Çiftlik arasından sabahtan beriden üç saatlik <sighs> beş saatten yoldayım yani. beş saatten dışarıdayım yani beyler. Öyle diyeyim yani sana, öyle de söyleyeyim beyler, haberin olsun arkadaşlar. Arkadaşlar var ya, <sighs> inanılmaz gerçekten, yolda giderken çok sıcak vardı ki <sighs> inanamazsın gerçekten beyler. Handiren'de de öyle de söyleyeyim, bilgimiz olsun arkadaşlar. Çok sıcak arkadaşlar, hem de çok yolurduk. Arkadaşlar Tekirdağ'da restoran yakın yerde varmış. T S M'in yazdıktan çıktıktan sonra arkadaşlar. Oradan köfteciye gittik. Oradan çıkınca iki saat gitti şarkıya araba. Arkadaşlar geldik beyler. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ev bayağı değişmiş. Yeni yatak, bir koltuk almışlar. Buraya geldiğimizde iki bin yirmi üçte geldiğimiz zaman o zaman koltukları eskiydi beyler. Öyle de söyleyeyim. Haberin olsun arkadaşlar. Yani çok yoruldum abi, çok yoruldum. Sabahtan beri sabahtan beri de beş saatten yoldayım yani. Araba üç saat gitmiş olabilir de beş saatten yoldayım yani. <sighs> Dinleneceğim abi. Çünkü çok yorulduk beyler. Söyleyeyim sana, bilgimiz olsun arkadaşlar. Handilen'de öyle de söyleyeyim. Burası da terasa çıkıyor beyler. Burası da terasın olduğu kat beyler. Bakın. <sighs> Çok sıcak beyler. Sabah ana nereden baksan Esenkent'te on birdeydik. on birde evden yeni çıkıyorduk.
Evde nereden baksan ona geliyordu. Ondaydık daha. Anneler daha Anneler daha yeni valizleri fena hazırlıyordu. Öyle diyeyim beyler. Geldik yani, sonunda geldik. Öyle dediğim beyler. Şu anda bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Terledim, tişörtümü değiştireceğim. Çünkü çok terledim. Çok yolculuk yaptık. Yolculuk iyi geçti ama çok uzun sürüyor. Yani bence de. Bence buradan arabayla gitmek üç saat cerabında gidiyormuş Şarköy'e. Yani köftecide durduktan sonra bir saat arını geçiyor. üç saat, beş saat ulaşıyoruz. beş saatten sabahtan beri öğlenliğine doğru dışarıdayım yani. İstanbul'un dışındayım yani. İstanbul'un dışına nereden baksan on birde on ikide yola çıkıyorduk daha. Neden yani Akbatı'dan yine Akbatı'dan önden yine gidiyorduk. Ondan sonra Silivri'ye geçtikten sonra sonra şeye geliyordum abi. İlerliyorduk yani Tekirdağ'a kadar ilerliyormuş yani beyler. Onu da söyleyeyim beyler. Haberin olsun arkadaşlar yani. Çok yoruldum felaket. Eşyalarımız iki tane valizle arabanın arkasına bir yandan zorla sığdırdık. Annemle babamızla beyler. Öyle diyeyim beyler artık yani. Valizler çok zor sığdı ya arabanın arkasına. İnanılmaz yani. Arabanın bagajı tıklım tıklım doluydu yani. Birim kızımın valizi vardı, biri annenin valizi vardı. Her şey doluydu ya arabanın arkasında. Koymaya da yer yoktu. Arabada da yer yoktu fazla. Öyle diyeyim. Hanımefendi de öyle de söyleyeyim. Telefon saati, şarj, adaptör cihazlarının hepsinin çantamda fena taşıdım yani. Öyle yani. Öyle. Yani. Telefonlarım, çantamın yani her şeyi hazır hale getirmiştim. Getirmiştim beyler. Hanımefendi de söyleyeyim beyler. Onu da söyleyeyim. Haberin olsun arkadaşlar. Allah'tan da kazasız belasız sürmüş babam. Babam bile biraz az bir şey yorulmuş arabadan. O da çok yoruldu işte. Hani manuel araba ya. Vitesler değiştirip atarken debriyaja basıyor. Sol ayak çok felaket yorulmuş babanın. Hep sürekli vites değiştiriyorsun ya manuel arabada. Çünkü hep debriyaja basıyorsun. Binden de basıyorsun. Adamın ayağı da fena çok yorulmuş abi. Araba sürmekten etmekten abi. Öyle diyeyim beyler. Neyse gençler arkadaşlar yani öyle diyeyim. Arabamız inşallah çok ileride bir arabayı değiştirirse inşallah otomatik olursa sadece kullanabilmek için sağdaki ayağını kullanacak yani soldaki ayağı boşa atacak yani. Soldaki ayağı bir şey kullanmayacak otomatik viteslerde bir de arabada yani. Öyle diyeyim beyler.
Hay terler akıyor ya beyler. Arkadaşlar bayağı uzun yolculuklarda insanı gerçekten çok felaket sıkıyor. Uzun yolculuğa çıktığınız zaman, öyle bir yerlere çıktığınız zaman, öyle Türkiye'nin içinden İzmir'e gideceksin, Antalya'ya gideceksin. Uzun yolculuklarda insanı gerçekten yoluyor abi. Yani arabayla yani gerçekten uzun yolculuk etmek, hani uzun yolculuk edildiği zaman çok yoruyor insanı gerçekten. Onu da bir de de söyleyeyim sana. Yani Handan öyle de söyleyeyim. Arabayla gittiğin zaman araba sürmekten manuelde daha çok yoruyor. Hem de debriyaja basarken ayağın daha çok yoruluyor. Hem de sol ayak, bilmem ayak beyler. Yani uzun yolculuklarda daha fazla iyi değil çünkü beyler. İnsanlar yoruldukları zaman benzincide çekecek yani. Biz ne zaman Tekirdağ'da en yakın restorançı var, köfteci varmış. Orada çektik, orada fena dinlendik. Sonra babam tekrar iki saat yoluna devam etti beyler. Yola tekrardan devam ettik abi. Restorantan çıkıp abi. Yola devam ettik gençler. Söyleyeyim yani. Yolumuza devam ettik. Yani de öyle değil söyleyeyim. Bilginiz olsun yani. Handeren'de de öyle de söyleyeyim. Buradan küçük uçak ayarlasın İstanbul arasına. Minik minik bir tane şey lazım artık yani. Uzun yolculuklarda yorulduğu zaman öyle bir bir tane şöyle bir onunla da bir şey bir ne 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 çözüm bulunması lazım. İstanbul'dan Şarköy'e en kolay en kolay yol nasıl bir bulunması lazım biliyor musun değil mi beyler? Ee, bir de şimdi bu minik bir tane bir havalimanı, öyle bir helikopter pisti gibi düşün. Minik bir havalimanı, e, Şarköy'e gidebilen bir uçak ayarlamaları lazım. Uçak nereden baksan oraya kadar gitsen bir, bir yarım saat burada olmuş olacaksın yani, öyle diyeyim yani beyler. Uçakta gitmek mantıklı yani, konforlu. Uçak çünkü havada gidiyor yani. O yüzden de ondan dolayı söylüyorum. İnşallah eminim öyle de demek istiyorum. Uçak olsa yani o uçağa bindiğin zaman yarım saat gibi gidecek. Tekirdağ'dan uçacaktı bir de uçmak derenin oradan geçip bir saat cevabında Şarköy'e ulaşırdık. Yani üç saatlik arabayla uğraşmazdım. Bir şeyle uğraşmazdım. Hiçbir zaman varlığıyla uğraşmazdım yani. Söyleyeyim, bilginiz olsun arkadaşlar. Arabayla uğraşırdım, işimle uğraşırdım. Onun yanında da şeyde Yeni Kapı'dan e, gemiler var. Hani o çok uzağa giden gemiye binmiştim. Yani o gemiye de Şarköy'e gelseydi, Şarköy'e de o cevabında hani onun gibi bir saat, iki saat o da gösterir yani. Komple şey gibi olur.
Yani normalde bir şekilde değişir yani uçak olsa oraya kadar buraya İstanbul'a küçük bir uçak yapsalar iyi olur, konforlu olur yani. İyi olur yani bence beyler. Onu da söyleyeyim. Sahibinden bazen minik minik yolcu uçakları var, hem de minik koltukları var. Öyle bir uçak tutmaları lazım belediyelerden. İstanbul'dan Şarköy'e. İnşallah öyle bir tutmaları lazım. Şarköy'ün her taraf köy yolu var. Oraya bence de bak mesela bizim e, köyümüzde hava havalarını sığdıracak yer bulunur yani. En neresinin yer bulurlarsa yapılacak yerler bulur yani beyler. Onu bilgilerini vereyim söyleyeyim. Tişörtünü değiştireceğim arkadaşlar çünkü çok terledim. Uçak olsaydı, uçağa gibi binseydim. Uçaktan ben bence de çok korkuyorum. Uçağa ben bu hayatta alışık değilim. Bir daha seferi uçağa bir aya ablamla soruyorum ki uçağa bin bilemiyorum dedim. Binmeyi binmeye çalışsam keşke denesem diyorum. Nasıl bir hoşuna gider gitse keşke bir ileride bir uçak olsa, bir şey lazım olsa uçakta daha konforlu daha iyi olacak o zaman Şarköy İstanbul arasına. Öyle değil mi yani? Yorumlara da yazarsanız da bir şey faydalı olacak videoya. Öyle diyeyim beyler. Haberin olsun yani arkadaşlar. Teras katı çok felaket güneş. Pişiyor orası. Şimdi bir bakalım buradan bir helal bir arabaya bakarım. Arabayı. Evet, gerçekten öyle diyeyim yani. Arabayı babam park yeri bulamamış orada. Park yerinin yerine bizim park yerini masaya çekmişler. Arabayı ortaya bırakmış babam beyler. Babam şu an ne yapıyor? Arabayı mı bir şey mi yapacak? Arkadaşlar şu an ne yapıyor? Direksiyon başına mı geçiyor? Arabayı ne yapacak? Zaten buradan park yeri bulunmaz yani. Allah bilmiyorum Allah. Böyle bırakırlarsa insanlar geçmeye, ilgili geçmeye engel olur yani. Öyle diyeyim yani beyler arkadaşlar. Direksiyonun başına geçti. Ne yapacak baba? Arabayı ne yapacak ki? Bir şey mi yapacak arabaya? Çalıştırdı motoru. Allah bilmiyorum. Geriye alıyor şu anda. Araba şu an gidiyor. Evet tabii ki burada bırakırlarsa insanlar şikayet ederler. Yolu kapatıyor o yüzden. Nereden buluyor? Buraya mı giriyor?
Bir dakika. Arabayı buraya koymuş abi. Bak yaşlı dede yardımcı olmaya çalışmış. Babaya. Yes sir. Efendim. Geliyorum. Arabayı oraya koymuş babam beyler. Araba orada kalacak. Yer yok. Park sonuçları yaşamış. Araba orada kalacak mevcut. E, bir dükkanın arka tarafında park bir çözüm araştırmış babam. Yaşlı dedeye sormuş oraya park olur mu diye demiş. Olurmuş. Bir sıkıntı olmaz demişler.
Şu valizi yukarı çıkarmamız lazım.
Valizi arkadaşlar annemle ara ablam ailemizin dışarıya çık, e, dışarıdan getirdikleri valizi üçüncü kata çıkaracağız.
Koş.
Arkadaşlar kamerayı ben buraya bırakıyorum. Valiz taşıyacağım çünkü yukarıya. Kamera şurada. Kamera şurada açıkta, açıkta ve ağzında kalacak. Şurada dursun kamera. Ay valiz çok ne kadar ağır. Neyse. Kamerayı öyle sürükleye yapacağım artık. Merdivenler çok ne kadar tehlikeli, hem de tahtadan yapmışlar ha. Neyse. Of. Arkadaşlar bugün kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlısıyla kazasız belasız geldik. Köpek de burada. Çekildi. Hadi. Arkadaşlar yolculukta çok felaket. Belim geldi ya. Başım çok felaket. Ağrım girdi beyler. Söyleyeyim sana, bilgimiz olsun. Evet anam. Çekim yapıyorum. Çekimi bitirmem lazım. Ay başım çok kötü ağrım girdi ki beyler. Allah uzun yolculuklarda fazla insanın hem de başı ağrı yapıyor beyler. Öyle yani beyler, öyle. İnşallah yakına uçak uçak seferi yapa, yaparız inşallah Şarkıya İstanbul'a. Bakacağız yorumlara. Arkadaşlar anneannen özlemiş, çok özlemiş. Ben şimdi aşağıya iniyorum. Bir dahaki videolarda Şarköy Meydanı'na gelirsek ve meydanın gezintisi de videosu çekeceğim. Söyleyeyim sana, bilgimiz olsun. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu bu kadar indireceğim artık, öyle diyeyim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.